Ölüm gelecek ve senin gözlerinle bakacak. Sabahtan akşama dek uykusuz, sağır, eski bir pişmanlık ya da anlamsız bir ayıp gibi ardını bırakmayan bu ölüm. Bir boş söz, bir kesik çığlık, bir sessizlik olacak gözlerin. Böyle görünür her sabah. Yalnız senin üzerinde kıvrımlar yansıtırken aynada. Hangi gün? Ey sevgili Umut! Bizler de öğreneceğiz senin yaşam olduğunu, hiçlik olduğunu. Herkese bir bakışı var ölümün. Ölüm gelecek ve senin gözlerinle bakacak. Bir ayı bason verir gibi olacak. Belirmesini görür gibi aynada ölü bir yüzün. Dinler gibi dudakları kapalı bir ağzı. O derin burgaca inece sessizce.